Karpal tünel sendromunda ameliyat kararı nasıl veriyoruz? Öncelikle hastanın detaylı bir muayenesini yaptıktan sonra karpal tünel sendromu olduğuna dair elimizde bazı tetkikler var. Bu tetkikler nöroloğumuzdan istediğimiz E M G tetkiki. Median sinirin mevcut iletisine bakaraktan bu iletimde yavaşlama veya bloklanma gibi durumları E M G tetkikinde tespit edilir. E M G tetkikinde tespit edildikten sonra ileri, orta veya düşük seviye olmak üzere üç tane seviyeyi nöroloğumuz bize bildirir. Biz düşük seviyeli karpal tünel sendromunda genelde ilaçlarla veya atel tedavisiyle üç aylık bir atel kullanımından sonra hastayı kontrole çağırırız. Ve eğer iyileşme varsa yaptığı hareketleri yani karpal tünel sendromuna sebebiyet verecek hareketlerden kaçınması gerektiğini anlatıp hayatının modifikasyonunu sağlarız. Böylece hastanın tedavisini mümkün kılmış oluruz. Orta seviyede ise yine tekrar bu yaptığımız ilaç ve atel tedavilerini tekrarlayıp bir yarar sağlamazsa hasta işte o zaman ameliyat kararı veririz. İleri seviyede ise özellikle kas atrofileri yani kas erimeleri görülebilir bu hastalarda, zaten direkt ameliyat kararını veriyoruz.